Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben bugün değişik yemekler yapacağım. Sizler ne yemekler yapıyorsunuz? Bugün kaynanamdan öğrendim bu yemeği. Belki kaç yıllık bilmiyorum. Değişik. Şöyle bir bardak fasulyem var. Onu birazcık şurada tıkırdattım. Çok az. Çiğ de katılabilir. Şöyle yarım bardak mercimeğim var. Onu da biraz sıcak suda şurada sobada beklettim. Kaynatmadım, öyle beklettim. Yine bir bardak haşlanmış nohudum var ya da bir kase. Tam kasem dolu değil. Bulgurum var burada, köy bulguru. Burada da acı biberlerim var, kuruttuğum biberlerim. Soğanlarımı da doğradım 3 tane içine. Burada kavruluyor. Ben bu yemeği kaynanamdan öğrendim. Çünkü benim geldiğim köyde bu yemek fazla bilinmez. Ben buraya geldiğimde, hatta ilk defa yaptığımda beceremediydim. Yoksa bulgurunu çok katmışım. Bulgurunu çok kattığın zaman dengeli olacakmış. Ben bilememişim. Tabii bizim o taraflarda olmadığı için. Soğanım kavruldu, şöyle pembeleşti. Şurada da 2 yemek kaşığı salçam var. Biraz da bir kati biber ve domates salçası karışık. Şu bir kalsın. 3 tane soğan doğradım. Çok yapılırdı önceden bu yemek. Ben ilk geldiğimde kaynanam çok yapardı. Hem doyurucu hem de çok kalabalık aileler için. Ne yapsın kadın, bir sürü çocuk belki yetirememiştir. Böyle işte bu yemeklerine, bu yemekler çok eski. Belki kaynanamdan da önce. O da annesinden öğrenmiş. Önceden bu kadar varlık yok ki, yokluk. Şimdi şöyle birazcık kavruldu bu. Size de göstereyim kavrulmuş halini soğanımı. Şöyle soğanım kavruldu. Malzemelerini de yakından göstereyim. Bunlar da malzemeleri. Şöyle bir damla su kadar yemeğimize. Bu yemeğin adı yanlış anlaşılmasın, çorbaşı diye geçiyor ama biz şimdi çorbaşı diyoruz. Önceden koca karı aşı derlermişmiş. Gari bilmiyorum niye öyle deniyordu. Koca karı aşı niye deniyordu? Şimdi çorbaşı diyoruz biz. Çorbaşı bunun adı. Şimdi sırayla malzemelerini ekleyeyim. Nohudumu ekliyorum. Haşlanmış nohudumu. Bunu dondurucudan çıkardım ben bir kase.
Bir bardak fasulye. Öyle çok göründüğüne bakmayın. Aslında kuruyken bir bardaktı. Şimdi biraz ıslanınca dirildi. Bir bardak fasulye. Kuru da katabilirsiniz. Hafif ıslayıp da katabilirsiniz. Fasulye pişiyor. Bu yemek çünkü akşama kadar burada tıkırdayacak. Öyle hemen pişen bir yemek değil. Şöyle yine bir bardak mercimeği. Bunları sıcak suya ıslattım. Ben şuraya koyuverdim. 5-10 dakika durdu burada. O da kabarmış. Hani haşlatmadım. Sadece nohut haşlanmış. Şimdi bulgurum. Biz söylüyorsun ya, bulguru yıkamayız. Köy bulguru. Kendi bulgurum kendim yapıyorum ya. Hazır aldıysam yıkarım da. Zaten buğdayı yıkayıp da yapıyoruz. Şimdi bu biz bu yemeğe fazla baharat koymuyoruz. Sadece acı biber ve tuz. Kendi yaptığım acı biber. İsteyen koyabilir. Biz böyle yapıyoruz. Karabiber falan koymuyoruz biz. Böyle yapıyoruz. Yerken de ekebilirsin. Bu da tamam. Şimdi en son biberlerini katacağım. Bu biraz tıkırdasın. Şuradan bir sıcak su katayım. Şöyle mis gibi bir yapam. Ben bunu yapıp da çok yolladım Sergen'e, Denizli'ye. İşte bu sene ilk defa yapıyorum. Daha hiç yapmadım. Soba çok yanmadı. Bu hemen pişmiyor. Akşama kadar pişiyor. Suyunu bol katam. Az geldi o. Şu akşama kadar tıkırdacık çeker. Biberlerini de bütün bütün koydum içine şöyle. Bir de tatlımızı yapalım, ayva tatlımızı. Bunlar bahçenin ayvaları bizim. Bu sene ayvalar kurtlu. Bayağı kurt var. Burada bu. 2-3 kilo vardır da sağlamı ne kadar çıkacak bilmiyorum. Çok çıkmaz herhalde. Bir de şöyle bir şey deneyeceğim bugün bakalım. Bu oyacak var ya, oyacağına göbeğini almaya çalışacağım. Olur mu bilmiyorum. Şöyle bir soyayım ayvalarımı ikiye böleyim böleyim de. Bizim bahçenin ayvaları bunlar da. İşte kurtlu.
Yemeği yaptık. Ayvayı da tatlıyı da ayva tatlısı yapalım dedik. Bir de onu deneyelim bakalım bugün. Yo, yapıyordum da bu sene ilk yaptım. Yemeği de onu da. Geçen yıl çok yapıyordum. Ondan önceki, geçen yıl mı? Ondan önceki sene mi? Ayvamız yoktu zaten. Soğuk vurdu. Şöyle kabuklarını soyam. Küçük büyük bahçemizde oldu bununla. Bir de ayva tatlısı yapam yanına. İyi, bunda kurt yokmuş. Deneyin bakalım oyacağına olacak mı ortasını alması. Şöyle. Bıçağla zor alınır. Bizim ayvaların ortası sert. Şöyle deneyeyim bakalım olacak mı? Oluyor. Bununla daha rahat bence. Öbürü gibi zor oluyor. Hah, oldu. Siz de yapın böyle. Oyacağına aldım böyle. Bıçağla zor alınıyor. Bizim ayvalar dediğim gibi ortası sert olduğundan. İyi. Sevdim. <laughs> Oyacağına yaparım bundan sonra. Aklıma geldi. Dedim bu bıçağın olmaz. En azından oyacağına yaparsam iyi olur diye. Siz de zorlanmadan böyle yapabilirsiniz. Oyacağına. Güzel oldu. Kurt yokmuş onda, iyi. Bir de şuna bakalım, bakalım var mı kurt? Bu bıçak iyi kesiyor diye bunu getirdiydim, destere bıçak. Yokmuş, iyi var da az. Oralarını alıveririz.
Yemeğim de kaynıyor. Özleşmesi lazım bu yemeğin. Bir daha bakalım sizlerle beraber. Özleşmesi lazım. Bakın özleşmeye başladı. Böyle koyulaşması lazım. Bunun yanına bir de ocak turşusu olsa iyi olur da. Kırağı yağmış her yerinde. Her gün kırağı yağıyor gece. Ayaz oluyor geceleri. Dün soba serttik. Çamaşırlarımı da serdim. Her yer kurum oluyor soba serttin mi? Sobanın yakması güzel de. Tepeden tırnağa karaya boyandık dün. Olsun. Yakması zevkli. Hava güzel. Gece ayaz olunca hava güzel oluyor. Şimdi ben ayvalarımı döşedim. Kabuklarını da koydum altına. Kabukların altına koysak iyi olur. Şunu da alsa iyi diye almayacak herhalde. Short çektiğim için hazır oldu yani. Short videosu çektim. Şekerlerini de koydum. Birer kaşık. Çekirdeklerini de koydum. Çekirdekleri jölelenmesi için iyi olur. Biraz da vişne attım. Rengini versin diye. Şimdi buna su katam. Vişnem de şurada suyu akıyor daha. Bir bardak bir katayım. Bir daha katam. Şimdi bu pişmeye hazır. Size bir yakından göstereyim şöyle. Suyunu kattım. Çekirdeklerini kattım. Şekerini kattım. İçine vişne kattım. Altına da kabuklarını döşedim. Bu şimdi pişmeye hazır.
Tatlım pişmiş. Çok güzel olmuş. Çorbaşım da pişti. Sobada hepsi pişti tıkır tıkır akşama kadar. Tıkırda da burada. Sobada yanıyor nasıl olsa. Şöyle yemeklerimi çektim. Tatlımızı da yaptık. Kıvamı şöyle. Çok güzel olmuş. Şimdi bunun kaymağını koyam. Kaymaksız olmaz. Hem çok pratik bir tatlı hem de hafif tatlı. Yapın böyle. Güzel oluyor. Şöyle şerbetinden de koyayım. Jöleli olmuş. İyi güzel olmuş. Şuradan koyayım tencereden. Şöyle yerinde güzel olmuş. Ayva tatlısını sevmeyen yoktur herhalde. Yemeklerim de hazır. Tencere dolu daha. Size şöyle bir göstereyim yakından. Çorbaşı güzel olur. Deneyin siz de. Turşumu da koydum. Çorbaşım da hazır. Pişti böyle. Turşu da kendi yaptığım acur turşum. Videosu var, izleyebilirsiniz. Kaymaklı ayva tatlımızı da yaptık. Daha ne olsun? Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarım için beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça